Kavim idik, putlara ibadet eder idik, ölü hayvan eti yer idik, fuhuş yapar, hısım ve akrabamızın hakkını hiç gözetmez, komşularımıza azar cefa eder, kuvvetlilerimiz zayıfları ezerdi. İşte biz bu durumdayken Allah bize içimizden bir Resul gönderdi ve biz de onun buyruğuna, onun itaat et dediklerine itaat ettik ve onu peygamber olarak seçtik. Sonra ey Melik, o peygamber bize doğru, doğru söylemememizi, emanete ihanet etmememizi, akrabayı ziyaret etmemizi, onlara iyilikte bulunmamızı emretti. Bizi yalandan, yetim malı yemekten, iffetli kadınlara iftira etmekten men etti. Ayrıca yalnız Allah'a ibadet etmemizi, namaz kılıp oruç tutup zekat vermemizi emretti diye Necaşi'ye bunu söyledi, tebliğ etti değerli kardeşlerim. Ve daha sonra bunun üzerine Necaşi, Cafer bin Abu Talip'ten peygamberin getirdiklerinden okumasını istedi. Peygamberden ne getirdin dedi. Hazreti Cafer Meryem suresinden ayetleri okumaya başladı ve Necaşi kendini tutamayarak ağladı. Yanındaki Hristiyan alimler de ayeti kerimelerden etkilenerek ağlamaya başladı. Necaşi Kureyş elçilerine şöyle dedi: Bunları asla size iade edemem, böylece bilin dedi. Yani Mekke'den Habeşistan'a hicret eden Müslümanları size ben vermem. Onlara işkence, işkence etmenizi asla göz yumamam dedi. Onları kabul etti. Müslümanlar Habeşistan'a diledikleri gibi İslam'ı yaşamaya devam ettiler. Ta ki Medine'ye hicret edene kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra onlar da Medine'ye hicret ettiler değerli kardeşlerim. Değerli müminler, hicretin hadisesi, hicret olayı tarihte çok yer bulan, vuku bulan, tarihi gerçekten çok önemsi, önemli durumlara getiren bir mesele. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti tabii ki böyle basit bir zamanda olmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ ediyor, anlatıyor, gördüğüne söylüyor, işkeler, işkenceler görüyor ama ne olursa olsun burnu da kanasa, vücudu da sakatlansa, ayaklarına dikenli e, ağaçları da koysalar o davasından ne yazık ki vazgeçmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her hac mevsiminde kurulan panayırlarda İslam'ı tebliğ etme davasına devam ediyordu. Fakat o on altıncı çadıra İslam'ı tebliğ için gitmeyi ihmal etmedi. Kovulma, azarlanma, yalanlanma onu davasından alıkoymadı. Her türlü iftiraya maruz kaldı. Yine böyle bir hac mevsiminde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Çadır çadır gezdi kabileleri ayrı ayrı ve İslam'ı tebliğ ediyordu. Ey insanlar, la ilahe illallah deyiniz ki kurtuluşa eresiniz. Onun sayesinde Arapların başına hükümdar olasınız. Arap olmayanlar da size boyun eğer, eğer siz iman ederseniz cennetin sahibi olursunuz diyordu Efendimiz. Nihayet Yesrib'den gelen, yani Medine'den gelen bir grup merak edip Peygamberimizi dinledi. Resulullah onlara İslam'ı anlattı ve Kur'an okudu. Kur'an okudukça gönülleri bir şeyler iniyordu. Artık tazeleniyorlardı adeta. Kalpleri tir tir titriyordu ve İslam'ı kabul ettiler. Ve tekrar Medine'ye, Yesrib'e döndüler. Ertesi yıl, Peygamberliğin on ikinci yılında Hac mevsiminde Yesrib'de Evs ve Hazreç kabilelerinden on iki kişi geldi ve Akabe, Mina ile Mekke arasında bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte gizli görüşmeler yaptı ve daha sonra orada biat ettiler değerli kardeşlerim. Şimdi Medine'ye hicret nasıl gerçekleşti? Artık Me- Mekke'de bazı şeyler yerine oturdu. İslam'ın yayılması belirli bir kısmı aldı. Hele hele de Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman oluşuyla birlikte daha da güçlendi İslam, Müslümanlık ve artık, e, Peygamber Efendimiz de fazla işkencelere maruz kalmamak ümidiyle Medine'ye artık hicret etme teşebbüsünde bulundular. Medineli yetmiş beş Müslüman Resulullah'a biat, biat etti ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönlü biraz rahatladı. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hicret olunma emri, e, Cebrail aleyhissalatu vesselam tarafından, e, bildirildi. Artık hicret et diye. Hicretteki manalar nedir? Hicret iman ve hürriyet için malı, mülkü, çevreyi ve huzuru feda edebilme hareketidir. Hicret zulüm karşısında İslami hayatı arayıştır. Hicret zulme boyun eğmemek ve zilleti kabul etmemek için kıyam etmek ve Allah'ın himayesine lütuf ve rahmetiyle sığınmaktır. Hicret inancı yaşayabilmek için hiç bilmediği yepyeni şartlar içerisinde Allah'ın emriyle girebilmektir. Hicret eziyet ve işkenceden dolayı kaçmak değil, zafer ve kurtuluş için çileyi ve cepheyi değiştirmektir. Hicret içerisinde bulunan mekanı makbul olmayan hayattan Allah indinde makbul olan hayata dönüştürmektir ve İslam goncasının daha da güçlenmesi için saksıyı değiştirme hadisesidir.
Hicret, cihan şumul, İslam dininin dünyaya yayılması için ortaya atılan ilk adımla tebliğde hudutları aşmaktır. Hicret, ferdi hayattan cemiyet hayatına, izzete, devlete ve İslam nizamının oluşumuna göç etmektir. Hicret, küfürden imana, şirkten tevhide, günah ve isyandan Allah'a kulluğa geçmektir. Değerli kardeşlerim, bir insanın manevi anlamda günahlarını terk edip, tevbe edip Allah'a sığınması da bir hicrettir. Günahlardan sevaba hicret etmektir, dönmemek üzere. Hicret, faizden karz-ı hasaneye, cimrilikten infaka, ayrılıktan vahdete, israftan iktisada, yalandan doğruluğa, cehaletten ilme, zulümden adalete, kinden sevgiye, münkerden marufa, kibir ve gururdan tevazuya, hırs ve tamadan zühd ve kanaata göç etmek demektir.
Kanka bir tane.
Hicret edene muhacir denir. El müslimi men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hacera ma nehallahu anh. Müslüman dilinden, elinden Müslümanların selamette kıldığı kimsedir.
Hatta bir tane çocuk kanka
Muhacir de Allah'ın nehyettiğini, yasakladığını terk eden kişilerdir.
bir tane çocuk namaz kılıyordu. Salihler şöyle yapıyordu çocuğa.
Hicretin gayesi değerli kardeşlerim, İslam'da muteber olan hicret, Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılmak için her belgesine, her bölgesine gitmek demektir.
Böyle yapıyordu.
Her kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde bereketli yer ve gelişim bulur. Allah'a ve Resulüne hicret ederek evinden çıkan kimseye ölüm gelirse onun ecrini vererek, verecek, vermek Allah'a düşer. Allah gafurdur, rahimdir. Değerli kardeşlerim, hac ibadeti için gitmek için, ilim talep etmek için gitmek için, yahut da Allah'a itaatı artıracak, kanaati, zühdünü, takvasını ilerletmek amacıyla gitmek için yapılan her şey yine hicrettir.
Piko.
Değerli müminler, hicretin hükmü nedir?
Yusuf.
Nefislerinden, zulümlerinden canlarını aldıkları zaman melekler ne yapıyordunuz deyince yeryüzünde biz zayıf kimselerdik derler. Melekler de Allah'ın arzı geniş değil miydi? Hicret etseydiniz ya derler. İşte onların barınacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir dönüştür. Yani farz hükmündedir hicret değerli kardeşlerim bazı zamanlarda. Şimdi gelelim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicreti nasıl olmuştur? Nasıl vuku bulmuştur? Kureyş müşrikleri Mekke dışında Yesrib'de yani Medine'de Müslümanlara giderek kuvvetlendiğini görünce bunun kendileri için bir tehlike olduğunu artık düşünürler.
Ve henüz hicret etmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bir karar almak için Darun Nedve denilen Dar-ı Şuralarına fesat ocağı toplanırlar. Darun Nedve müşriklerin, inanmayanların Müslümanlara karşı aldıkları, karar alacakları yere, eve deniyor değerli kardeşlerim. Yapılan müzakereler sonunda teklif edilen fikirlerden bir tanesi Ebu Cehil'in şu görüşü oldu. Çocuklar sessiz. Düzgün otur. Ayaklarınızı çekin bakayım oradan hadi. Düzgün oturun, düşersiniz. Her kabileden birer silahlı genç bulalım. Ebu Cehil bu fikri sunuyor. Her kabileden birer genç silahlı. Bir anda vursun, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürsünler. Kan davasında bulunamazlar diye karar verdi. Artık Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşrikler tarafından ne şekilde olursa olsun öldürülecekti. Kafirlerin müzakere zaptını, tuzaklarını Cenab-ı Hak şöyle haber veriyor. وَاِذَا يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Hani bir zaman o küfredenler seni tutup bağlamaları, ya seni öldürmeleri yahut seni yurtlarından zorla çıkarmaları için sana tuzak kuruyorlardı. Onlar bu tuzağı kurarken Allah da onun karşılığını yapıyordu. Allah tuzak kuranlara mukabele edenlerin en hayırlısıdır. Yani sizin tuza-, tuzağınız varsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye Allah'ın tuzağı daha farklıdır. Nihayetinde değerli kardeşlerim, müşriklerin suikast planlarını artık Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e geldi bildirdi. Dedi ki ya Resulallah, Allah'ın sevgili dostu seni öldürecekler. Müşrikler sana kastedecekler. Bu gece daima içinde yattığın yatağında yatma. Ve o geceyi de Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e bildirdi. Her gece yattığın yatakta yatma. Efendimizin evinde bulunan Hazreti Ali radıyallahu anh'ı bu gece şu yeşil hırkamı örtünerek benim yatağımda yat dedi. Yani Hazreti Ali'yi kendi yatağında yatırdı. Hazreti Ali de gözünü kırpmadan öldürülse bile hiç tereddüt etmeden Efendimizin yatağına yattı değerli kardeşlerim. Onlar sana hiçbir şey yapamayacak. Sana söylediğim emanetleri de yerine getirdikten sonra sen de hicret et. Hazreti Ali'ye biraz böyle şey yaptı. Evet, bir saat unutmuş değerli kardeşlerim. Unutanlar namazdan sonra bizden alsınlar inşallah. Demek ki değerli kardeşlerim, Hazreti Ali tamamen biat etmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şeyini kabul etmiş. Yatağına yatacak kadar öldürülme pahasına olurcasına yatmış. Sonra da Efendimiz demiş ki sonra sen emanetler var sende, o emanetleri yerine ver. Daha sonra sen de Mekke'den Medine'ye hicret edersin dedi. Ve sonra bir avuç toprak alarak evinden çıktı. Bakınız şşt, çocuklar, Otur yavrum hadi. Evinden çıktı. Eline bir avuç toprak aldı. Allah Resulü suikastçıların görme duyularını alarak Resulü korudu. Efendimiz elindeki toprağı kiralık katillerin başına döke döke şu ayetleri okudu. Yasin suresinde değerli kardeşlerim. Hazreti Ali'yi yatağına yatırdı. Bir avuç toprak aldı ve o müşriklerin suratına toprağı serpti. Onlar Peygamber Efendimizin çıktığını görmediler. Hangi ayette geçiyor bu? Yasin suresinde değerli kardeşlerim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْد۪يهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا وَاَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Bunun için artık başkaları yukarı kalkıptır diyor. Önlerine bir set ve arkalarına bir set yaptı, yaptık diyor. Gözleri perdelendi, bu yüzden onları göremez ettik diyor. Peygamber Efendimiz evden çıktı, toprağı suratlarına çarptı ve onlar hiçbir şey göremediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmek üzere doğruca Hazreti Ebu Bekir'in yanına gitti. Ebu Bekir Sıddık değerli kardeşlerim, sadık olan, hiçbir zaman yanından ayrılmayan Ebu Bekir. Ve durumu ona arz etti. Hazreti Ebu Bekir de ben de size yolcu, yoldaş olacak mıyım ya Resulallah diye sorunca Efendimiz evet buyurdu. Ve Ebu Bekir peygamberine, kayınpederine yoldaş olacağını duyunca gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Öyle bir hüzünlendi ki. Çünkü Allah'ın Resulü ile yolculuğa çıkacak. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh o anı şöyle anlatıyor. Vallahi diyor o güne kadar sevinçten ağlanıldığını görmemiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babama yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a hicret edeceklerini söyleyince Hazreti Ebu Bekir'in sevinçten ağladığını gördüm diyor. Hiç bu kadar ağlamamıştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'in evinde bir müddet oturduktan sonra beraberce Mekke'nin güneybatısında bulunan Sevr Dağı'ndaki mağaraya doğru artık yola çıktılar değerli kardeşlerim. Ve kul Rabbi edhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın ve ec'alni min ledünke sultanen nasira. Rabbim beni sıdk ve ihlas ile girdişi, girdişi ve Medine'ye girdir. Dua ettiler. Sıdk ile ihlas çıkarışı ile Mekke'den çıkar ve tarafından bana hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. İsra suresinde bu duayı ettiler ve yola koyuldular. Değerli kardeşlerim, daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yollarını bir istatistik olarak kullanılırdı. Hiçbir zaman düşman ve müşriklerin istilasına uğramamak için, saldırılarına uğramamak için gece bile gittiği yolu her zaman değiştirmiştir. Yani bu bir stratejidir, savaş stratejisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kuzeydeki Medine yoluna değil de her zaman gidilen yol değil, Mekke'nin güneybatısına doğru Sevr Dağı'na, bugün Mekke'ye giden kardeşlerimiz orayı kimileri ziyaret ediyor. Yüksek bir tepe, tepe.
Ee, yüksek sıcaklık bir taraftan, patika yol, araba yok, araç yok vesaire. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sevr Dağı'na ulaştılar. Mağaraya önce Hazreti Ebu Bekir girdi. Zehirli hayvanların olup olmadığını bir baktı. Müşriklerin şeyinden kaçıyorlar artık. Bu kontrolden sonra Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mağaraya girdi ve üç gün orada kaldılar. Bu üç gün içinde Esma binti Ebu Bekir, yemek Abdullah bin Ebu Bekir ise haber getiriyor, istihbarat ediyorlardı. Yani onlara Medine, Mekke'de ne olup bittiğini, düşmanların nerede olduğunu onlara bildiriyorlardı. Bu sırada Mekkeliler Hazreti Peygamberimizin hicret ettiğini öğrenince geldiler, baktılar ki yatağı bir açtılar, Peygamberi öldürecekler. Bir de baktılar ki Hazreti Ali yatıyor. Tabii ki bunlar cinnete bindi. Tamamen beyinlerine vurdu hırsları, öfkeleri. Bir şekilde bulunacak ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öldürülecekti. Bulup getirene yüz deve şey koydular, ödül. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bulup getirene ölüsünü dirisini yüz tane deve bahşettiler. Başlarında Ebu Cehil vardı. Baban nerede diye sordular Esma binti Hafsa'ya değerli kardeşlerim. Ben de bilmiyorum dedi ve bunun üzerine o kadar çok dayak attılar ki Esma Hazretlerine yüzlerinden kan gelmeye başladı. Ağzı burnu kanadı. Ve askerler mağaranın ağzına kadar geldiler. Değerli kardeşlerim, artık müşrikler yer, gök, mağara, ağaç, taş bakmadıkları yer yok. Askerlerin sesini işiten Hazreti Ebu Bekir öyle bir endişelendi ki Peygamberimiz sakindi. Hazreti Ebu Bekir teskin etti. Ey Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan iki kişi hakkında ne tahmin edersin? Yani bir sen varsın, bir ben varım, bir de Allah var. Ne tahmin edersin? Korkma, tasalanma. Allah bizimle beraberdir. İnna Allahe ma'ana. Allah bizimle beraber. Rahat ol, korkma dedi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a. Daha sonra değerli kardeşlerim, ta ki mağaranın ağzına kadar geldiler, öyle bir şey oldu ki baktılar ki mağaranın önünde bir tane güvercin yuva yapmış, yumurtasını koymuş, bir tane de örümcek ağ yapmış. Tabii ki bunlar şimdi güvercin ağ yaptı diye kutsal bir hayvan değildir. Allah-u Teala başka bir hayvanı da oraya yapabilirdi. Örümcek ağ yaptı diye kutsal bir hayvan değildir. Yani bütün canlılara, zararsız olan bütün canlılara zarar vermek günahtır. Yani örümceği öldürmeyin, güvercini öldürmeyin, hiçbir canlıyı öldürmek keyfiyetten dolayı günahtır. Ama zarar verici ise, insanlara zarar ediyorsa, yani özet olarak şu ki, Örümcek hayvanı böyle kutsal olarak benimsemeyin. Güvercin hayvanını kutsal olarak benimsemeyin. Allahu Teala başka bir hayvan da oraya verebilirdi. Yani bazen mesela hacca, Mekke'ye, Medine'ye giden kardeşlerimiz oradan gelen tesbihin kutsal olduğunu, daha iyi olduğunu işte, oradan gelen seccadenin daha oradan geldiği için daha sevap olduğunu, böyle bir, bir şey yok değerli kardeşlerim. Yani seccade Çin malı, orada da Çin malı, burada da Çin malı, birçoğu tabii. Tesbihler yine öyle. Yani onu ülkemizden alırsanız dövizinizle ülkemize kalmış olur, daha güzel olur. Yani oradan gelen tesbihin, onun, bunun hiçbir şeyin kutsiyeti yok. Oradan gelen en güzel hediye zemzem ve hurmadır değerli kardeşlerim. Bunun haricinde hiçbir kutsiyeti yoktur. Ve daha sonra değerli kardeşlerim Hazreti Ebu Bekir anlatıyor. Diyor ki kayanın bir, birçok yeri diyor böyle delik deşik. Şöyle anlatıyor. Bir tane yılan geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a zarar vermesin diye o kayanın, yılanın geldiği deliğe elimi koydum. Elimi öyle bir soktu ki diyor, canım çok acıdı. Sonra orayı kapatınca yılan başka bir deliğe yöneldi. Başka bir deliğe diğer elimi kapattı. Öyle bir canımı acıttı ki ısırdı. Gene anlatamam o acıyı diyor. Daha sonra ayağımı kapadım, orayı kapadım, burayı kapadım. Üzerimdeki cübbeye kadar, üzerinde ne varsa o günün zamanında onu kapayana kadar bütün delikleri kapattım diyor değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Uraykıt denilen bir adam var. Orada ona çobanlık yapıyor. Müşriklerden birisi aslında ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da böyle bir yakınlık hissediyor. Ve orada üç gün kaldıkları zaman süresinde sağdığı keçilerden, koyunlardan gizli gizli süt veriyor. Hatta müşrikler soruyor ona, buralara Muhammed geldi mi? Gördün mü? Çoban ya doğada. Buralarda gördün mü hiç? Görmedim diyor. Ve daha sonra da Müslüman oluyor Abdullah bin Uraykıt. Hatta oraya giden e, Nerhele diye bir zat atının ayakları yere sürtüyor. Sürünüyor resmen. Hani e, Mekke'yi, Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin o filleri gibi, Mamut denen filinin birden ayağının çöllere, kuma batması gibi.